Arkadaşlar merhabalar. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi Salı, ben Bahattin Çağdaş. Korona günlerine devam ediyoruz. Bakın çiçekler, papatyalar korona günlerine rağmen açmaya, açtıklarına göre biz de rahatlıkla bunların pompalamak istedikleri, vermek istedikleri korkuyu yenebiliriz. Şimdi bu videodaki konumuz e, celebrities, yani meşhur insanların bir anda böyle e, koronavirüsü çıkması. Şimdi şöyle papatyalarımızı bir görelim. Şöyle. E, evet, papatyalar devam ettiğine göre çıkmaya, korkuya yer yok. Şimdi bu koronavirüsü çıktığında e, ne oldu? Böyle ünlülerde hemen şey yapmaya başladı. İşte pozitif, pozitif, pozitif falan. Yani hele bir de İran'da, zaten ilk İran'da Sağlık Bakanı, Bakanı yardımcısına çıktığında, affedersiniz ben dedim bu işte bir puşluk var. Düşün ya, Sağlık Bakanı da koronavirüs pozitif çıkıyor. Ee, sonra Tom Hanks çıktı. He, bu isimleri ben birkaç isim vereceğim size. İşte Fatih Terim. Bunları tek tek not edin. Tarihe not düşün. Nasıl böyle bu küresel çetenin içindeler. Küresel mafyanın içindeler, bir şekilde içindeler. E, dahilleri var. Bu bir nevi çıkmış, çıkmış oldu ortaya. Şimdi ne oldu? Hollywood starı, yıldızı Tom Hanks'te çıktı. İnandık değil mi Tom Hanks'e? Yazıklar olsun Tom Hanks. O kadar filmini izledik senin be. Yani neydi bu? Neyin karşılığıydı? Ha, bu arada bir nokta daha var. Hani geçen sene e, Epstein diye bir adam e, Amerika'da yakalandı, e, şeye atıldı, hücreye atıldı, öldü dediler, e, intihar etti dediler yani. Adamda bir sürü kaset çıktı. E, affedersiniz, porno kaset çıktı, sübyen kaseti çıktı, pedofil diyorlar, sübyencilik. E, demek ki bu e, birçok ünlünün e, böyle kasetleri mi var artık, ne derler? Hani bir videomda bahsetmiştim ya. Adamı dedim tutarlar şeyinden, e, testikıllarından, bağırtırlar böyle. E, istediğini söyletirler. E, koronavirüs e, pozitif de çıkartırlar. E, ondan sonra hani e, şeyi yakalamışlar ya, tilkiyi e, işkenceyle konuşturmuşlar. Ben demiş şeyim, işte film demiş veya işte aslanım demiş, şuyum demiş, buyum demiş. Neyse, dağıtmayalım. Şimdi kimde çıktı? Tom Hanks. Koyun kenara. Kimde çıktı? Ee, Zlatan İbrahim, İbrahimovic. Ya dünyanın en sağlıklı adamı ya. Adam kavga etmek için sebep arıyor. Zlatan İbrahimovic. İnandınız mı siz? Değil, inanmadınız. Demek ki var bir şeyi. Bir açığı var. Yakaladılar. Neresinden yakaladılar? Testikıllarından yakaladılar. Ee, <coughs> Ronaldo Portekizli çıktı mı? Ona emin değilim. Neyse. Sonra bizim Fatih Terim'den çıktı ya. Ha, Fatih Terim'e gelmeden önce Trabzonsporlu bir zenci futbolcu tuttu, açıklama yaptı. Dedi efendim işte sağlık önde gelir mi? Ne diyor dedim bu adam ya. Arkasından Falcao, Galatasaraylı Falcao destekledi. Evet dedi. Ulan ne oluyor dedim. Ne, ne oynuyoruz dedim ya. Kim bunlar ya? Nasıl böyle bir konuşma şeyi? E, liglerin ertelenmesini istiyor bunlar. Allah Allah dedim. Şimdi dedim bizim Fatih Terim kabadayıdır dedim. Bu Falcao, Galatasaraylı Falcao dedim. Ağzının payını verir dedim yani. Bu Fatih Terim'e rağmen sen nasıl konuşabilirsin dedim yani. İzin almadan nasıl konuşabilirsin? Aman Allah'ım. Fatih Terim de şeydeymiş, içindeymiş olayın. Çıktı bir de pozitifini demez mi? Hayda. Ee, yani o, nasıl söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim? Ben Falcao'yu kulaklarını çekecek diye beklerken pozitifim dedi ya. Yani hastane raporu nerede? O zaman hastaneler de bu işin içinde. Ve şaşırdım. E şimdi bu noktadan sonra e, o zaman yani siz diğer isimleri de şey yapın, not edin, yazın. O zaman çıkan her ismin geçmişi sorgulanacak abi. Hepsi, hepsi sorgulanacak. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Fanatik değilim. Ee, geleceğiz e, e, iki bin on yedi Mayıs. on yediyi biliyorsun. on yedinin sırrından bahsetmiştim. Ee, UEFA Kupası'nın alınması. Acaba şa- şaibe düşer mi? Küresel çete mi böyle bir şey istedi? Ne yapayım yani? E, akla, akla bir sürü şey geliyor. E, o zaman Fatih Terim'in şampiyonlukları. Allah Allah. Ya bir sürü şey geliyor. Bunların hepsi yani hepsi sorgulanır. Bir adam çıkıp ben pozitifim diyorsa ki öyle bir şey yok, inanmıyorum. İnanmıyorum. O hastane raporlarına da inanmıyorum. Çıkar göster ki göster. Sahte bir rapor da gösterilebilir. Ee, ondan sonra e, yani Yani büyük bir oyun dönüyor. Fazla da yüklenmeyelim Fatih Terim'e. Gelelim Prens Charles'a. E, kraliçe kaçtı şeyden, saraydan. E, Prens Charles da pozitif çıktı. Allah Allah. Ne oluyoruz ya? Bu nasıl bir oyun ya? Nasıl bir küresel bir mafya bu ya? Nasıl bir çete ya? Siz nasıl bunları ele geçirmişsiniz ve bunları bağırta bağırta konuşturuyorsunuz ya? Bağırta bağırta konuşturuyorsunuz ya. Neyse. Ee, Zlatan İbrahimovic'i söyledik. İran beni şaşırttı dedik. O İran'da bakanların çıkması, bilmem neyin ölmesi, o bakanın ölmesi, kadının ölmesi falan falan. Ayrı hikaye, ayrı oyun. Salağız ya biz. Yani toplum, toplumlar salak ya. Ee, durum bu. Evet. Bugün otuz bir Mart. Dün doğum günümdü. otuz Mart. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi. Ee, Salı, ben Bahattin Çağdaş. Bu küresel mafyanın, küresel çetenin, işte diyorsunuz ya böyle ünlüler nasıl ünlü olmuşlar, işte görün, bedel ödüyorlar. Ee, ünlülerin nasıl bedel ödediğini, nasıl diyet ödediğini gördünüz. Pıtır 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 döküldüler. Siz de aklınıza gelenleri yazın alta. Bunları da tarihe not düşün. Ve bunların da e, kariyerlerini, kariyerlerini çok rahat sorgulayabilirsiniz artık. E, durum bu. Evet, e, durum bu. Ha bir de şey işte Galatasaray yöneticisi Abdurrahim, Abdurrahim Albayrak'ın pozitif çıkması falan çok komikti ya. Vallahi çok komik. Kendisi komik biliyorum. Ama pozitif, pozitif çıkması çok daha komik. Diğer bir yönetici Yusuf Günay. Bilmiyorum, tanımıyorum onu. Önemli değil. Yani e, aklınıza gelen isimler bunlar bir herhalde tarihe not düşülecek ama bu küresel çete inşallah bir çıkış yolu bulmaz. Küresel mafya. E, kolay gelsin.